Barış Alper'e çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bir maçlık oynamayacağını ben ilk geceden biliyordum. Trabzon maçında oynatamamasının sebebi bu kadar olayın ortaya çıkmasına, infial olmasından dolayı. Yoksa Trabzon maçında oynar. Bak iddia ediyorum. Ya bugünkü işin özeti futbolda kim güçlü? Bak koalisyonun bu gücünü gören hakem ve M H K de ama o yapı bugün İbrahim Hacıosmanoğlu'nu yıkmak istiyor. İddia ediyorum bak, iddia ediyorum o koltuktan kalktığında Fenerbahçe'nin mali olarak da çok kötü yönetildiğini herkes görecek. Bak göreceksiniz.
Herkese merhabalar. Yeni Açık ekranlarında Nabız'la karşınızdayız. Hemen Ferudun Niğdelioğlu yanımda oturuyor. Abi hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Çağatay, sana da geçmiş olsun, hoş geldin.
Abi çok sağ ol, geçmedi. <laughs> Bir hafta on gün oldu, geçmedi.
Bir ay sürüyor.
Öyle mi? Ya abi bir ay uzun.
Allah başka dert vermesin.
Başka dert vermesin diyoruz, var.
Futbol alemimizde çok dert var.
Bol bol var. <laughs> Abi
Bir şey söyleyeceğim ama yani hakikaten yöneticilerin, başkanların da futbolcuların aldığı eğitim gibi, üniversiteye giden öğrencilerin gibi ders alması lazım, eğitim alması lazım. otuz milyon, kırk milyon taraftarı olan kulüpler koca çınarları temsil etme noktasında bu kadar kin ve nefret dolu cümleler kurulamaz ya.
abi tam oraya girecektim.
Sosyal medyaya döndüler.
Tam oradan girecektim.
Vallahi ben çok üzgün, kırgın, dargın ve hakikaten bu işin sonunun nereye gideceğini merak ediyorum. İlla birinin canı yanması isteniyor herhalde.
Abi sert bir program olacak öyle gözüküyor.
Ya bak, hayır hayır.
İstersen güzel açalım.
Şimdi Allah aşkına bir çocukcağız kalp krizi geçirdi, seni sevmeyen ölsün dendi.
Şöyle yapalım bak.
Otobüs kurşunlandı, bir Allah'ın kulu bir şey demedi.
Ay tatsızlar.
Göksel Gümüşdağ dedi ki maça çıkmazsanız şu bu. Fenerbahçe tarafını diyorum. üç Temmuz'u yaşadı, üfleyerek bu ateş sönmez dendi.
Hmm.
Otobüs direksiyonuna Abdurrahim Albayrak geçti. Var kayıtları dendi, o dendi, lig bitmez dendi. Sayın Ali Koç yapı var dedi. Acun Ilıcalı çıktı, kulübümüze şike imasında bulunan şerefsizdir dedi. Bu cümleler kurulmaya başladı. Metin Öztürk manaj üzerinden oynamadığını bildiği halde, yani orada iletişimciler hiç mi elinize vermiyor evrak? Ya bu adam hakikaten sakatlık, küsür yirmi beş otuz gün oynamadı. Geçen sezon bu adamın yüzünden Fenerbahçe son maç Sivas maçında düştü. Şampiyonluğu kaybetti demez mi birisi? Ya birisi bir itidal çağrısında bulunmaz mı? İletişim grupları Beşiktaş'ın galibiyeti, tebrik etmek lazım Serdar Hoca'yı. Çok da sevdiğim bir kardeşim. Aldı maçı, kurtardı. Sonrasında iletişimciler tribünlerin bildiği o, o şarkıları koydular ya. Sonunun nereye gideceğini bilmiyor musunuz? Bu camialar yüz küsür yıllık kulüpler.
Ki Beşiktaş buna dikkat ediyordu.
Eden kulüptü.
Ee, başkan gittiğinde bir anda böyle bir şey çıktı ortaya.
Evet. Yani, yani öyle bir Mourinho bile ya. Yılların adamı. Dünyanın beş büyük hocasından bir tanesi dediğimiz adam Eyüp Galatasaray maçı öncesinde üç tane sarı kart gören oyuncunun durumunu resmen böyle amiyane tabirle şike gibi, hani bunlar bilerek gördüler bu maçta oynuyor.
Sorguladı.
E ne oldu? iki iki bitmedi mi maç? Bir sürü de hikaye olmadı mı?
Hı hı.
Galatasaray'ın orada belki de şeyi de verilmedi. Eyüp'ün attığı golde faulü de vardı. E o maçta da yine hakemlerin hatasından belki de Davinson Sanchez kırmızı kart görecekti, görmedi. E bunlar hakemlerimizin ne kadar kötü ya da ne kadar yönetildiği ve yönlendirildiği ile ilgili bir durum. Çünkü güç odakları üzerindeki hakemler O gücün yanında yer almak istiyorlar. Federasyona giden yöneticiler, her gün orada geçiren insanlar. Anlatacağım, açacağım sana bunları birazdan. E ama nereye gidiyoruz? E sonra Arda'yla efendim Murat Özkaya şey niye konuşmuyor?
Ben sana şöyle söyleyeyim abi.
Murat Başkan niye konuşmuyor? Ya niye konuşsun? Adama neler dediniz? Adamlara neler yazdılar sosyal medyada? E sonra Fenerbahçe taraftarı Barış Alper'e çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bir, bir maçlık oynamayacağını ben ilk geceden biliyordum. Çünkü hakikaten insanlık dışı basma şiddetinin şiddetini geçtim. Ama zarar görecek bir durum yaşamadı. İlk geceden biliyordum.
İyi ki bu arada yaşamadı.
Bir hafta. Şimdi Trabzon maçında oynatamamasının sebebi bu kadar olayın ortaya çıkmasına, infial olmasından dolayı. Yoksa Trabzon maçında oynar. Bak iddia ediyorum. O Barış Alper oynar. Çünkü Barış'ın oradaki dönüşü, ayağına basıldıktan sonraki hareketi ve dizine verdiği esneme. Onun dışında hiçbir şey yok. Ayağındaki yaranın fotoğrafı konacaktı, konmadı mesela. Keşke bu kadar çıkartmasalardı. Çünkü milli futbolcu. Ya yabancı futbolcu olsa milli olmayacak mı? Ya da bizim değerimiz olmayacak mı? İnsan sağlığı rengine, adamına göre mi değişecek Allah aşkına? E bunu mu yapacağız yani? E sonra Murat Başkan'la Arda niye konuşmuyor? E ne konuşsun adamlara, her türlü hakareti yaptılar sosyal medyada.
Hı.
Neyini kelime etsin ki? Niye hakkını korusun ki? Eyüp'ün hakkı yenmiş dedi İbrahim Hacıosmanoğlu. Televizyona çıktı. Üstüne üstlük kalktı. Çağatay kusura bakma. Kalktı. Dursun Başkan'ı tehdit etti. Al. Tehdit belgesi. Bak tehditten nereden?
Evet abi yazıyor orada, nedir?
yüz altı T C K'dan suç duyurusunda bulundu. Ne diyor yüz altı T C K?
Bu yüz altı nedir abi?
Diyor ki madde yüz altıya birden başkasını kendisine veya yakınının hayatına, vücut veya cinsel dokunulmazlığına yönelik bir saldırı gerçekleştiğinde bahisle tehdit eden kişi altı aydan iki yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır. E şimdi al sonra Acun Ilıcalı, İbrahim Hatipoğlu özel bilgileri televizyonda vermekten şey yapıyor.
Yani tehdit.
Al fotoğraflarını da koymuş. Öbür taraftan al öbür belge Sayın Dursun Başkan'ın verdiği şey, bunları gösterse suç olur da tam gözükmesin.
Dilekçe.
Ondan sonra birbirlerine düştükleri hale bak. Yani koskoca kulüpleri yöneten isimler, kişiler ne hale gelmiş?
Ben sana şunu sorayım abi. Şimdi biz burada hafta içi futbol konuşuyoruz diğer programlarda. Genelde daha doğrusu konuşmaya çalışıyoruz ama Süper Lig şuna döndü mü dönmedi mi? Bir sahada oynanan bir Süper Lig var.
Evet.
Futbolcuların oynadığı ve sonunda lig tablosunun oluştuğu. Bir de dışarıda oynanan Süper Lig var. Yöneticilerin ve başkanların ve işte biraz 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 sonra bahsedeceksin yan aktörlerin bulunduğu iki tane lig izliyoruz. Biri bir magazinsel, biri sportif. Şimdi magazinsel tarafı sportifin çok üzerine çıkmaya başladı sanki.
Ya bugünkü işin özeti futbolda kim güçlü? Bak notlarımı almışım. Konuyu yapıdan ayırıyorum. O yapıyı sezon sonuna kadar götüreceğiz.
Hı hı.
Sezon sonunda da insanlar anlayacak o yapıdaki şahısın, şahısların, onun uzantısındaki hakem, medya, ondan sonra o teknik adam, oyuncu, kimler var? Bunların hepsini böyle günün sonu geldiğinde zaten açığa çıkacak, orada belli olacak. Ama şimdi bugünün konusunda Hacıosmanoğlu'nun başkan yapan koalisyon gücü elinde bulunduruyor. Koalisyonun bu gücünü gören hakem ve M H K de bundan endişe duyuyor.
Yani futbol dünyasında bir iktidar mı var?
Bu yeniden değiştirme, farklılaştırma, yeniden bir dizayn var şu anda.
Yönlendiren.
Bu dizaynla da hakemler de uyuyor. Mecbur kalıyorlar.
Bu dizaynı kim yapıyor abi?
Yani işte onu yapıyı anlatacağız zamanla. Şimdi federasyon seçimiyle ilgili çabalar var.
Anladım.
İbrahim Hacıosmanoğlu'nu indirmek için çabalayan o yapının baş mimarları yeni bir denge kurup Futbol Federasyonu Başkanı'nı yapıp Servet Yardımcı'nın yerine bu olacak olan UEFA koltuğuna E H başkanı ya da ikinci başkanı, seçilecek olan başkanı ya da ikinci başkanı getirmek istiyor.
Hı hı.
O koltuğa oturmak istemiyor o yapının başındaki mimar. Hakemi yöneten, medyayı yöneten, onu bunu yöneten adam oturmak istemiyor. O sezon sonu çıkacak. Bak sezon sonuna kadar bunu götüreceğiz. Ama o yapı bugün İbrahim Hacıosmanoğlu'nu yıkmak istiyor. Bunun içinde Galatasaray'da var. Senin de bildiğin gibi öbür tarafta Fenerbahçe ve Fenerbahçe'nin yakınları. Mesela şimdi hakem ve hakemlerinden sorumlu olan Mecnun Otyakmaz olarak belirlenmiş.
Hı hı.
İkinci güç aslında Mecnun Otyakmaz. Ama ona destek olan Fahri üye Süleyman Hurma da var mesela. Hakemler bu gücün kimde olduğunu gördüklerinde kimin yanında yanaşır? Onlara yanaşır. Manaj'a niye kırmızı kart verilmez? Böyle. Bülent Uygun'la konuştum ben geçen gün. Sen kaleci çıktı, hastaneye gitmedim, gitti. E hani ortalıkta konuşuluyor medyada dedim. Sen çıkartmışsın, bir şeyler şüphelenmişsin. Ya abi öyle bir şey zanna girer miyim ben dedi ya. Öyle bir şey olur mu dedi. Ya iş nereye gidiyor görüyor musun?
Evet.
Yani kalecisinin yediği gollerden, bacak arasından yediğinde Korcan bu sebepten dolayı ceza yedi.
Yani çok enteresan.
Şimdi insanlar da bunu söyle, söyleyebiliyorlar. Fenerbahçe Kulübü Barış'a geçmiş olsun dileklerini ilettikten sonra altında da Metin Öztürk'ün yaptığı açıklamalar, hiç yakışık almayan açıklamalar. Üstüne üstlük bu sefer taraftar diyor ki niye Barış'a geçmiş olsun diyor. Ya gayet nezaketli bir durum ama diyor ki insanlar işte biraz evvel bahsettiğim gibi otobüs kurşunlandığında, o olduğunda, bu olduğunda, üç Temmuz'u yaşarken ya da çocuklara biber gazı iki bin on ikide sıkılırken burada almayalım kupayı demediler.
Bu da inanılmazdı. Yani
Siz bunu niye yapıyorsunuz deme durumuna geliyorlar.
ya o federasyon başkaydı ama şu anda şöyle bir durum var.
Yani ben de onu anlatıyorum.
Futbol kamuoyu ikiye ayrılmış vaziyette.
Allah aşkına o gün federasyon başka, o gün hayat başka, rüzgar başka esiyor, güneş başka doğuyor, hakem başka, oyuncu başka, yönetici başka, başkan başka, her şey başka. Ya o günün hikayesi o gün yazıldı bitti. Onu yapmadılar diye, o sen senin yanında yer almadılar diye sen de mi yer almayacaksın? Sen doğruyu yaptın. Fenerbahçe yönetimi bence doğruyu yaptı.
Bence de.
Ama Fenerbahçe taraftarı tarafından bakınca da onları da haklı görüyorsun. Neden? Çünkü hiç bize el vermemiş insanlar bize bunu yapıyor diyorlar. Haklılar mı? Onlar da haklı.
Ama şimdi taraftarla yönetimin de farklı olması lazım.
Şimdi olması lazım.
Lazım diyoruz ama abi biraz önce bahsettin.
Ama baksana
Maçlardan sonra yapılan paylaşımlar diyorsun. İşte televizyona çıkmalar, açıklamalar, konuşmalar.
Allah aşkına <clears throat> Çağatay'ım, iletişim ekibinin başında bir tane adam yok Fenerbahçe'nin. Öbür tarafta da kin, nefret kusan bir iletişim ekibi var. Galatasaray'da, Beşiktaş'ta da çoluk çocuk yapıyor herhalde. Yani Fenerbahçe o açıklama yapıldıktan sonra içerideki iletişimin başındaki kimse olmadığından kimin yaptığını bilmiyorlar. Ya komediye bakar mısın?
Bilmiyor değillerdir de.
Soruyorsun kim yaptı? Bilmez olurlar mı canım? Kim ta- direktif vermiş? Hangi cümle yazılmış? Başkanların, yöneticilerin önüne gitmiyor mu? Bilmiyor muyuz? Ama bunu böyle yayıyorlar ki yakın medya mensupları aman onlar üzerinden yürüsün.
Hı hı.
Ya, ya bu kin nefret nereye gidecek?
Hı.
Nereye son bulacak? Nerede son bulacak? Ne istiyorsunuz yani?
Çok acayip bir noktaya gidiyor.
Yani futbol sahadan çıktı. E sen bak şimdi Fenerbahçe taraftarı yapı yapı diyor. Ali Koç'u istifaya davet ediyor çoğunluğu. Bir, bir önemli bir kısmı. E sen Göztepe'ye kaybetme. Ligdeki dört sıralamaya baktığında Göztepe'ye kaybetmişsin, Samsun'a kaybetmişsin, Beşiktaş'a kaybetmişsin. E gelmişsin Galatasaray'a kendi evinde yenilmişsin. E o zaman yani bu on puan farkı normal olarak senin bir anlatman lazım. Yani neyi yanlış yaptım, neyi doğru yaptım.
Doğru.
Ben iki tane aynı takım elbiseden aldım Dzeko'yla. El Nesri'yi dersin. Sonra El Nesri'ye teklif geldi diyorsun. E sat kurtar erkenden kendini. Al bir tane baba santifor, bir tane atletik santifora ihtiyacın var. Güçlü bir santifora ihtiyacın var. Bunun ne kadar önemli olduğunu Beşiktaş maçında gördün. İçeri atamadın topu.
Evet.
Kaç tane pozisyon buldun. Maçın üstünü sensin ama atamadın. Olmadı mı olmadı. Bir tane de elimi değdi, değmedi mi Samet'e, o bu tartışılıyor şimdi. Bir golle Beşiktaş seni yendi. Kalecisi sakat Mert. Stoperinlerinin hiçbiri olmadığı halde. Başkanının olmadığı, hocasının olmadığı. Ha Serdar'a ayıp olmasın. Serdar Hoca var, kupa almış adam. Ama neticede dışarıdan görünen bu. Darmadağın olmuş Beşiktaş.
Bu, bu arada bunu da söyleyeyim abi. Serdar Hoca bence Gio'dan daha çok tanıyor takımı. Belki de daha çok çalışmıştır. <laughs> Zamanına da bakmak lazım.
Ya tabii canım, tabii takımı da bir de iletişimi çok iyi Serdar Hoca oyuncularla o kadar çok iyi iletişim kuruyor ki. Yani kimse e, gık demiyor Beşiktaş tesislerinde.
Hı hı.
O kadar da şeyler yani.
Evet abi söyledin diyorsun, ben iki tane aynı takım elbise aldım, birbirine benziyor diyorsun. Bu almalar bitmiyor. Sadece Fenerbahçe'ye değil, Beşiktaş'ta da bitmiyor, Galatasaray'da da bitmiyor.
E, bitmeyecek de bak. Evet.
Yani bitmiyor, alıyorlar, taraftarları sevindiriyorlar, sevindiriyorlar da bir o zaman bu işin ekonomisine bakalım mı?
Seni seviyorum ya.
Yani çünkü hesabı getirecekler, önümüze koyacaklar.
Bakacağız şimdi. Şey.
Önümüze de koymuyorlar abi. Yani kulüplerin borçları bir şekilde affediliyor.
Tokat gibi cevap geldi. Affedilmeyecek artık. Geçmiş olsun.
Lütfen. Yani biz vatandaşlar olarak bence yorulduk sırtımızda futbolcu taşımaktan.
Geçmiş olsun. Yani şimdi Maliye Bakanı Mehmet Şimşek çok e, kemer sıkma politikası yaptı.
Nedir abi haber?
Halk, hepimiz çok ciddi sorunlar yaşıyor. Eyvallah ya, ülkemiz, vatanımız, insanımız rahat etsin. Eyvallah sonuna kadar. Bir şey demiyoruz. E bu kulüplerden hiç kesilmiyor. Şimdi ultimatom gelmiş Mehmet Şimşek Sayın Bakan'dan. Ne demiş? Demiş ki Aralık sonu K D V'nizi kuruşu kuruşuna ödeyeceksiniz kardeşim. Bir. İki, Mart'taki gelir vergilerinizi de Mayıs'a kadar ertelerim. Yani Mart'taki gelir verginizi Mayıs'a kadar ertelerim. Mayıs'a kadar başka, Mayıs'tan sonra bir kuruş ertelemem.
Çok güzel olur.
Vay, ve ne demiş biliyor musun? Asıl en önemlisi de bu. Öyle Cumhurbaşkanı'na da gitmeyin sakın. Sizden önce onunla konuştum. Memleket bu durumdayken vergi mergi affı halktan alıyorum, sizden de alırım. Hiç kusura bakmayın demiş.
Ben mutlu oldum.
Yani şimdi biz Osimhen'ler gelsin yetmiş beşe, he, taksitlendiririz. Sanki şey alıyorsun ya, yetmiş beşi yetmiş beş lira zannediyor millet. yetmiş beş milyon euro. Bugün Bankalar Birliği'nden çıkarsın o parayla.
Abi
Değil mi?
ya Osimhen'in gene bir dönüşü olur biliyor musun? Bak çok büyük para ama bir ya satarsın, malzeme satarsın.
Ya satabilirsin.
Ama abi ben şöyle şimdi sana isim vermeyelim de üç kulüpten şu anda kadrolarında olan beşer tane oyuncu sayayım. Harcanan paraya bakalım.
Tabii abi Maximin'e sekiz küsür milyon euro veriyorsun yani. Düşünsene. Yani ben o zamanlarda Galatasaray'da Ziyech'in Miyech'in aldığı paraları dosyasını ele geçirmiştim. Bir önceki kanalımda anlatmıştım. O zaman bana bir sürü insan hakaret etmişti. Sonrasında çıktı. Vergiler eksik ödenmiş. İsim, bunların için işte federasyon şu anda doğru çalışıyor. Ama federasyonun yapamadığı bir yanlış var. Yapamadığı tek bir yanlış.
Nedir abi?
Yapmaya çalıştığı doğru nedir? Tek tip sözleşme. Eyvallah.
Geçen hafta onu söyledim.
Kulüplerde, Kulüpler Birliği Başkanı da.
Bak bu çok güzel. Bu muhteşem.
Evet.
E, bu vergi işi muhteşem. Bu iki iş çok güzel gidiyor gibi.
Muhteşem. Bu güzel ama sonra sen amatör takımlardan yok efendim Kulüpler Birliği Başkanı sanki Süper Lig'in çok güzel yönetiyorsunuz da altlara döndüler bu sefer.
Buyur abi.
Altlardaki hakem, çimci, çalışan, personel, teknik adam, yardımcılar, kaleci antrenörleri onlar bunlar aman onlar olmasın. Nasıl ya? Siz hayırdır ya? O kadar insan ekmek yiyor. Siz ne anlatıyorsunuz? Kalksın seksen kulübe düşelim, altmış kulübe düşelim, kulüpleri azaltalım. Ne oluyor?
Aşağıdaki kulüpleri azaltıp masraf kısmı, kısılmaya mı çalışılıyor?
Tabii bir sürü insanı federasyondan sessiz sedasız kovdular Çağatay. Milletin durumunu görsen perişan. Şimdi sen zannediyor musun ki bu hakemler bugün susuyor, şu anda susuyor. Paralel M H K var şu anda federasyonda. Paralel M H K var.
Nedir abi paralel M H K?
O hakemlerin birçoğunu etkileyen, engelleyen güçler var. Şimdi İbrahim Hacıosmanoğlu yaşanan sürece dair Dursun Özbey tehdidi, Dursun Özbey'in onun hakkındaki yalımalı hikayeleri, onlar da hikaye çıktı biliyorsun.
Hı hı.
İspat edilemeyen şeyler. İşte o zaman da Erden Timur da söylemişti. Erden Timur'un da söyledikleri hep boşa gitti. Sonra da cezalı. Abdurrahim Albayrak var kaydı var dedi bende. İlk ben onu T R T'de söylemiştim. Var kaydını çıkaracaksın. Ben söyledim. O zaman sana kim verdi bunu diye. Çünkü suçtu. beş bin lira da ceza ödedi o zaman. Şimdi bunlar olduktan sonra İbrahim Hacıosmanoğlu bu yaşanan süreçte ki federasyon başkanlığının çok uzun süreceğini düşünmüyorum. Artık iyice o paralel güç e, onu yıkmak için çabalıyor. Ama bugünkü Fenerbahçe ve ona yakın Beşiktaş ve onun orada olmasını, M H K başkanının orada olmasını isteyen Fenerbahçe tarafı ve ona bağlı koalisyon onu orada tutuyor koltukta şimdilik. Şimdilik.
O zaman şunu sorayım abi.
Ama paralel M H K abicim kumpas işte hakemlerin yaptığını düşünüyorsun.
Hakemlerden bir kumpas mı var yani? Var yani değil mi?
Neden? Allah aşkına şimdi verilen verilmeyen faullere bakıyorsun. Verilmeyen kartlara bakıyorsun. Allah aşkına yani şimdi notlarımın içine almışım bak. Yani Beşiktaş Fenerbahçe maçında ki Mehmet Türkmen çok iyi dediğin adam Djiku'yu atamıyor. Ee, Gaziantep maçında Becao'nun yaptığı penaltı verilmiyor mesela. Trabzon maçında uydurma saçma sapan bir penaltı verildi. Allah aşkına neye göre verdiniz o penaltıyı? Kaydı da dinledik, ne olduğu belli değil. E, Sivas maçında Manaj'ın ayağına bastığı Barış'a orada bir dakika, iki dakika, beş dakika Mecnun Otyakmaz var, Süleyman'ın var, eyvallah. Onlar yönetiyor M H K'yi, hakemleri uzaktan kumanda, güçler onların elinde. Sivas'a bu kartı veremezsin ama Manaj'a vereceksin kardeşim. Günah.
O pozisyon çok enteresan gerçekten ya.
Ama sonrasında da ülkeyi terk etsin Manaj, onu yapsın bunu yapsın. O kadar da değil. Bak Soner Tolunguç vardı.
Bu normal bir faul.
Okan Buruk'un ayağını nasıl kırıldığını hatırlar mısın sen?
Evet evet. Hatırlıyorum.
Soner Tolunguç kırdı.
Hı hı.
Ben o gün maçtaydım. Fotoğraf çekiyordum. Foto muhabiriydim.
Abi orada orada olanlar çok çok kötü anlatır onu bu arada.
Canım yandı, ciğerim parçalandı. Şimdi o Okan Buruk'u sakatlayan Soner Tolungüç bir sezon sonrasında da Galatasaray transfer oldu. Yani kin nefret değil. Zokoran'ın e, yaptıkları Emre Belözoğlu'na ya yani bunlar hiçbir normal değil işte.
Abi çok gördük, bu norm futbolun içinde olan bir şey bu.
Olmaması gereken şeyler ama futbolda var.
Yani.
Kin, nefret maalesef sahada da oyuncuların yüzleri iki yüzleri bulan nabızları olunca bizim nabız programı gibi o zaman patlıyor millet.
Hı hı.
Ama o maçın hikayesi başkaydı. O, o işin hakemi başkaydı. Bu işin hakemi başka.
E ben sana söyleyeyim, burada kırmızı kart çıksa hiç problem olmazdı.
Ama Ama bu bak yöneten yönlendiren M H K ve yanlış da işte bu Turgut Doman'a ver, verilmesi, Turgut Doman'ın geçmişte yaptığı hatalardan sonra prens gibi oraya tutturulması, işte Serdar Tatlı'nın bu adam doğru düzgün hakemlikte yapamaz, yalan da söylüyor dediği halde bu adamı maçlara vermek M H K'nin büyük hatası.
Hı hı.
Sen ne yapıyorsunuz? Yani bu seviyedeki insanları bak Fevzi Tanırlı geçen gün bugün bir yazı yazmış Hürriyet gazetesinde, okusunlar onu. Her şeyi açık ve aleni söylüyor. Hangi hakemler ne operasyon yapıyor? on dokuz hakem şimdi dışarıda kalanların hepsi içerideki hakemleri etkiliyor mu? Bir gün gelip de bugün bu sezon hep hakemleri eleştiriyoruz. Genç kardeşim, Çağatay'ım canım benim. Hakemler derse ki ya kazan kaldırdık geçmiş olsun kardeşim dese ne yapacaksın? Mecbur kalacağım var hakemi yabancı getirmeye, hakemi yabancı getirmeye. Ya şimdiden yap kardeşim. Onları da eğitsinler. Biz de beş yıllık bir program yaptık. Bizden sonraki federasyon gelecek başkan da aynı şekilde devam etsin. Biz bir plan program yapalım. Bu plan doğrultusunda genç hakemlerimiz de beş yıla yetişir. Sonrasında da bu var yabancı hakemlerle birkaç tane de özel maça yabancı hakem atayalım. Bu iş böyle yürüsün şimdilik. Çünkü bizde şey yabancı M H K başkanı get- şey getiriyorsun M H K'ye. O gözlemciler gözlemciler ıvır zıvır bir şeyler yaptılar ya bir aralar, eğitimci eğitimci.
Hı hı. Evet evet.
E onları getiriyorsun, yabancı oyuncu getiriyor, yabancı teknik adam getiriyor, yabancı hakem ne olsun? Ha onlar da bir şey değişecek mi? Onlar da değişmeyecek. Onlar da görecek gücün kimde olduğunu. Belki ona göre hareket edecek. Ama hiç değilse geçiş sürecinde biz bu adamlara inanacağız. Bir bırakın ya. Var hakemi mi yabancı getireceksin? Hakem mi getireceksin? Bu gençleri mi yetiştireceksin? Ne yapacaksınız yapın ama bunu yapacak olan o yönetimler, o koltukları seçilen adamlar. Öyle değil mi?
Abi şu an şey geliyor aklıma yani.
Çok özür diliyorum. Hızlı hızlı gidiyorum ama.
Yo yo güzel gidiyorsun abi. Ee, şey geliyor aklıma. İzlediğimiz beş büyük lig geliyor. Bir de bizim lig geliyor aklıma. Bizim ligle ilgili konuştuklarımıza bakıyorum. Yani bunu İtalya'da, Almanya'da, Fransa'da, <laughs> İngiltere'de konuşmak ya da bu konularla karşılaşmak enteresan. Abi yavaş yavaş şöyle bakıyorum, konularımızın da sonuna geldik.
Ya bak abi.
Var.
Ahmet Çakar'la şey e, Erman Toroğlu daha ilk dakikada yayına katılıyor.
Hı hı.
Telefonla bağlanıyor. Ayıp.
Çok enteresan.
Federasyon başkanı bunu yapmaz. Kurumsal açıklama yaparsın.
Çok enteresan.
T R T'ye çıkıp tehdit etmezsin. Galatasaray Başkanı, Fenerbahçe Başkanı, kim olursa olsun tehdit edemezsin. Ben de bırakacağım, sen de bırakacaksın sokak ağzıyla. E, federasyon ondan sonra gidiyorsun Kulüpler Birliği'nde de ben gayrimeşrudan, açık açık gayrimeşrudan geldiğini söylüyorsun. Bu olur mu ya federasyon başkanı koltuğunda oturan? Kurumsal yapısı var. Ne oldu? Sabah gazetesinin düzenlendiği yerde E, sana evrak verdiler. Evraktan bile zor okudun. Yani dediler ki bunun dışına çıkma, bunu oku. E işte kurumsallık bu. E bunun dışına çıkarsan olmaz. E sonra Erman Toroğlu'yla e, Ahmet Çakar hakemleri kesecek biçecekler televizyonda, yorumlarında, YouTube kanallarında. E sonra sen o hakemlerden başarı bekleyeceksin. Sonra e, bugünkü Ferhat Gündoğdu asıl M H K'yi yönetiyor olacak. Hayır, hayır. Erman Toroğlu'yla Ahmet Çakar'a danışan bir federasyon başkanı o M H K başkanı hiç güvenmiyordur. O zaman yık onu. Bunları getir. Ver ne kazanıyorlarsa YouTube kanallarında, televizyonlarında. Birer milyon mu, ikişer milyon mu alıyorlar? Ver kardeşim. Bunu siz yapın de. Bak gelmezler.
Şimdi Sayın Hacıosmanoğlu çok rahatsız. <clears throat> Sayın Hacıosmanoğlu çok rahatsız bu konudan. Peki Merkez Hakem Komitesi'nde bir kurulunda bir değişiklik olacak mı?
Olmuyor işte baksana. Ya bütün ya yok.
Beklenmiyor da galiba. Bekleniyor mu? Çünkü değiştireceğini söylüyordu. Kulüplere bağlayacağını söylüyordu.
Yok ama işte biraz evvel sana söylediğim bugün İbrahim Hacıosmanoğlu'nu koruyan, o günkü seçilmesine sebebiyet veren koalisyon yok mu?
P F D K'yı da.
Aynı şekilde M H K başkanını da koruyan o koalisyon. Hani bizi şok etti diyordu ya, anladın mı?
Hı hı. Evet.
Hani neyse yani onu herkes biliyor. Kulüp federasyondan çıkmıyorlar. Herkes gidiyor geliyor gidiyor geliyor. Yani.
Abi <laughs> konular çok. Bir tane son konu kaldı bende. Ee, Giovanni Van Bronckhorst.
Evet. Ya yok bu, bu iş düzelmeyecek. Yani hakikaten düzelmeyecek. Vallahi bir gün ne olacak, kimin başına ne gelecek bilmiyorum. Bak Feder, şimdi Galatasaray, Beşiktaş'ta da bir seçim var. Serdal Adalı Bey de aday oldu.
Hı hı.
Hüseyin Yücel'in hakkını Beşiktaş camiası zamanla çok iyi anlayacak. Çünkü hakikaten mert insanlar var. Çıkacaklar. Bu adamın verdiği dünya kadar para var kulübe. E, bila bedel belki de Ali Koç kadar da para vermiş durumda. Bak sana söylüyorum. Sponsorluklar hariç.
Geri alacak mı o önemli abi. Yani verdi mi vermedi mi?
Şimdi alacak mı almayacak mısını bilmem.
Borç mu verdi?
Belki de hibe eder. on milyar dolarlık ailesi olan bir adamdan bahsediyoruz. Affedersin. Hüseyin Yücel. Nezaketle de çıktı Serdar Adalı'nın adaylığına da eyvallah dedi. Çünkü bir önceki yönetimin devamıdır Hüseyin Yücel dedi Serdar Adalı Bey.
Hı hı.
Dedi ki sen de gideceksin kardeşim, sen de o hatanın mimarısın. Ama adam Beşiktaş'ı düşünmüş, ağzını açıp tek kelime etmemiş. Orada durmuş, parayı da vermiş. En sonunda demiş ki yeter, ben veriyorum ben veriyorum ama saçma sapan işler yapıyor demiş. Hasan Arat istifa etmiş, ona da şifa dileyelim. Üzerine Hüseyin Yücel gelmiş. Şimdi orada yine yine böyle garip garip şeyler var. Paraları eksik gösteriyorlar. İşte Allah'tan Mehmet Şimşek çıktı, bu bunlara ultimatum verdi. Hiç değilse bir topa basarlar inşallah. Bu devre arası transferlerinde yine uçtu kaçtı dünya paralar, Taliscalar, onlar bunlar bilmem neler gelmez. on küsür milyon euro. Onlar Şubat'a kadar vergilerinizi ödeyin. Ondan sonra da Mayıs'a kadar uzatılıyor sadece vergiler. Şimdi burada Gio e, Van Bronckhorst muydu?
Evet.
Değil mi hoca? Gönderildi.
Giovanni Van Bronckhorst.
Ha, Ser, Sergen Bey gelmedi. Zorda olan kulübe gelmedi. Yani ne güzel değil mi? Yağlı börek olacak, paralar alacak.
Abi haklı ama ya. Yani kimin yönettiği belli değil.
Samet Aybaba da. Ya Allah aşkına.
İşte yukarıdaki işte yönetim şeması belli değil.
Yok. E tamam da sen, ya o zaman siz ne için varsınız ya? O zaman niye efsanesisiniz?
Ama Sergen, Sergen Hoca'nın gidişi de öyle oldu ya. Yani o yönetimde istediğini yapamadı, istediğini yapamadıktan sonra.
Ya yok bırak. E, geldiğinde imzalar atılırken konuşsun Ahmet Nur Çebi anlatsın, ne zorluklar çıkarttığını da anlatsınlar. Onlar kendileri konuşuyor.
Hmm.
Öbürleri konuşunca milleti yolluyorlar.
Öbür tarafı da var diyorsun işin.
Geç bu işleri Sergen Mergen. Hikaye hepsi. E, para varsa tamam. Oh. Şimdi bak Beşiktaş kasasından çıkan parayı kaç lira dediler hatırlıyor musunuz?
Tam hatırlamıyorum abi.
Ya bir milyon, iki milyon filan dediler euro. altı milyon.
Şey için mi? Giovanni Van Bronckhorst için mi?
altı tabii. Bak tazminatı altı milyon euro. altı milyon euro demiş.
Ee, yardımcılarıyla beraber, ekibiyle beraberdir.
Evet o altı milyon. altı milyon euro.
Yüksek.
Hepsini altı milyon euro. Yazık değil mi ya bu ülkenin parası? Ha? Sonra vergiler affedilsin, vergiler düşsün filan. Ya geç.
Tam olarak onu söyleyecektim abi. Yani altı milyon euro diyoruz ama altı milyon euro iki yüz on dokuz milyon sekiz yüz doksan bir bin dört yüz seksen T L yapıyor.
Şimdi çalsınlar kendileri oynasınlar vallahi.
Yani şimdi mesela bu para Beşiktaş'ın kasasından çıkacak, gidecek. Van Bronckhorst'un hesabına, ekibinin hesabına girecek. Onlar yurt dışına gidecekler. Beşiktaş'ın yani buradaki parası <laughs> yurt dışına gitmiş olacak. Ondan sonra vergilerimiz ertelensin. Ondan sonra işte bizim borçlarımız, Bankalar Birliği şöyle yapsın, böyle yapsın.
Sonra kurumsallık, marka değerimiz filan.
Ya çok üzgünüm, harcamayın abi.
Sonra federasyon başkanı telefonlarla kararları bildirsin.
Feridun abi sana sorayım. Kulüp başkanları ve yöneticiler, kulüp onların olsa, kendi şirketleri olsa böyle para harcayabilirler mi?
Deli misin? Mümkün mü ya?
Kendi insan kendi parasını böyle harcayabilir mi ya?
Hayır mümkün değil. Bak mümkün değil. Sayın Ali Koç'la ilgili hep söylüyorlar ya. Ya hiç değilse hani adam parası var, güçlü. Türkiye'nin bir numaralı zengin adamı. Eyvallah. Bir sürü şeyi bitiremedi. Yine Türkiye Kupası'na katılmayacağız, katılmayacağız. Ya zaten kardeşim sen yedi senede, yedi senede Galatasaray'ın, bak Türkiye Kupası'nı kazansan, lig şampiyonluğu kazansan yedi senede Galatasaray'ın kazandığı senden sonra gelen kupaları kazanabiliyorsun. Ancak yedi senede. Sen bir de Türkiye Kupası'ndan feragat ediyorsun. Süper Kupa'ya çıkmıyorsun. Türkiye Kupası'na çıkmıyorsun. Fenerbahçe lig bitiyor. Fenerbahçeliler bizi desteklemiyor diyorsun. O zaman Serdar Ali Çelikler çok güzel bir şey söylemiş. Ya götür Fenerbahçe'yi oraya buraya. Eskiden götürürlerdi. Kastamonu'ya, Mastamonu'ya Fenerbahçe. Biz Ali Şen zamanında gittik.
Ya Türkiye Kupası'nın oynandığı haftalarda Fenerbahçe Türkiye'yi gezsin.
Tabii ya bu, bu kulüp bu yoksa zaten elden gidiyor. Mali olarak çok iyi yönetildi diyor. Hayır, iddia ediyorum bak, iddia ediyorum o koltuktan kalktığında Fenerbahçe'nin mali olarak da çok kötü yönetildiğini herkes görecek. Bak göreceksiniz. Bak göreceksiniz, hepiniz bugün de şahit olun. Göreceksiniz Fenerbahçe Spor Kulübü'nün o kadar girdisine, o kadar oyuncu satmasına, o kadar sponsorluk yapmasına rağmen Sayın Ali Koç Allah'ı var veriyor. Ama bunların hiçbirini doğru harcamadı. Bak göreceksiniz ya. Göreceksiniz. Yine Fenerbahçe'nin değerlerini satarak bir şeyler yapılmaya çalışıyor. Başka bir şey yok. Yani günün sonunda Fenerbahçe taraftarı şunu söylüyor. Ya diyor ki başkan bak sana sonsuz destek verelim. Takıma da destek verelim. Ama şunu yap. Sen bugün de ki sezon sonunda şampiyon olmazsam, kupa kazandırmazsam, Avrupa'da başarılı olmazsam ben açık çek veriyorum. Divan başkanlığında Fenerbahçe Spor Kulübü'ne bırakıyorum. Bırakıyorum ben kardeşim başkanlığı. Zaten paramı da almayacağımı da söylemiştim. O zaman bu taraftar sana sonsuz destek verir sezon sonuna kadar. Şunu yap. Ben kupaya kazanmayacağım. Oraya gitmeyeceğim. Ben varken şampiyon yapmayacaklar. Yapı var. Cam tavanı kırdık. Yıka yıka gidiyoruz filan. Bunlar hikaye. E sonrasında görüyorsun santrforun olmadığını, stoperin olmadığını, sol bekin olmadığını, hala sağlam bir kalecinin olmadığını herkes görüyor.
E sonra bunları eleştiren insanları da Norveç'te bilmem kim Ferudun, Ahmet Mehmet yapıyorlar. Hadi abi bırak. Geçmiş olsun.
Abi ağzına sağlık, nabzı yüksek bir program oldu. Bu arada milli yüzücümüz Kuzey Tunçelli'yi de tebrik edelim istersen kapatırken.
Alnından öpüyorum canım.
Güzel bir şekilde bitirelim programı en azından.
Benim oğlan da, benim oğlan da yüzücü. Çok büyük bir başarı ya.
Süper.
Türkiye'de tarihe düşün yani seksen küsür milyon insanın yaşadığı, dünya kadar havuzların olduğu, dünya kadar e, amatör branşların olduğu yerlerde inan bana bir tek bu çocuk çıktı çiçek gibi. Bak Kuzey çıktı. Dünya üçüncüsü oldu on yedi, on sekiz, on dokuz yaşta. Benim oğlan da Amerika'da şimdi yüzücü geliyor işte bu, bu Türkiye şampiyonasına gelecekler. İnşallah onlar da başarılı olurlar.
İnşallah.
Kuzey'i de çok sever, o da onu çok sever. Ya gurur duyduk ya. Hünkar Mutlu'yu da tebrik ediyorum. Alnından öpüyorum. Muazzam anlattı yarışı. Ya öldük öldük dirildik ya. İkinci oluyordu. Da, olmadı işte. bin beş yüz metre çok uzun. Hakikaten ciğerlerine kuvvet. Allah razı olsun. Kuzey'den de, yetiştiren hocasından da, Fenerbahçe'den de, ailesinden de gurur duyuyoruz hepsiyle. Allah hepsinden razı olsun.
En azından programı güzel kapattık.
Hiç değilse mutlu olduk be. <laughs> Vallahi.
Mutlu olduk abi. Ağzına sağlık.
Evet.
Önümüzdeki hafta görüşürüz diyorum.
Saygılar. Sana da çok teşekkürler. Geçmiş olsun diliyorum.
Görüşürüz. Sağ ol abi.